Sevgili izleyenler, Kurban Bayramı sonrası dolaplar etle doldu, haliyle beyaz ete de rağbet azaldı. Bayram sonrası beyaz et fiyatları, yani tavuğun kilo başına ikişer lira düşüşe geçti.
Soslu tavuk ne kadar?
Soslu kanadımızın kilosu şu anda elli beş lira. Ee, sossuz kanadımızın kilosu da kırk beş T L.
Beyaz et çeşitlerinde fiyatlar geriye çekildi. Tavukta o düşüş kilo başına iki lira oldu. Kurban Bayramı'nın ardından tavuğa rağbet azaldı. Haliyle talepteki düşüş fiyatlara da yansıdı.
Halkımızın şu anda dolapları yüzde yetmişin üzerinde dolu. Maalesef kasaplarda da şu anda işler gayet düşük.
Elbette beyaz et grubundaki o düşüş tüm çeşitlere yansıdı. Kanat grubu Kurban Bayramı öncesi altmış liraydı ancak Kurban Bayramı sonrası elli yedi liraya kadar düştü. Yine aynı şekilde göğüs de Kurban Bayramı öncesi altmış beş liradan altmış liraya kadar düştü. Yani ortalama kilo başına iki liralık bir düşüş yaşandı.
Kilo bazında ikişer T L ikişer T L düştü. Kilo bazında düştü ama inşallah biz istiyoruz daha da düşsün. Halkımız yesin.
Fiyatlardaki gerilemede mangal yasakları da etkili oldu.
Bugün İstanbul demek büyük bir metropoldür. Biz de onları bekliyoruz ki et alsın, mangal yapalım. Mangal yapsın ama şu anda bayağı düşüş var. İnşallah açılır mangal sezonu da ee, biz de iş yaparız.